Herkese merhaba. Bugün birlikte benim çocukluğumun lezzeti olan sütlaç pişiriyoruz. Çocukken anneannemlere her gittiğimde dolapta hazır olurdu ve afiyetle yerdim. Çok uzun yıllar olmuştu pişirip yemeyeli. Bu lezzet bana anılarda yolculuk yaptırdı. Ben sütlacı pirinçli seviyorum. O yüzden sizlerle o şekilde tarifi paylaşacağım. Tarifin detayları açıklamalarda olacak. Yıkadığım, suyunu süzdüğüm pirinçleri suda haşladım ve o haşlanırken pirinç ununu sütle iyice karıştırdım ki sütlacı pişirirken topaklanmasın diye. Haşlanan pirinçlere sütü, sütle açtığım pirinç ununu ve şekeri ekledim. Ve ocakta kaynayana kadar karıştırarak pişirdim. Çok yoğun bir kıvamda olmuyor sıcakken, katılaşması için pirinç unu ya da nişasta eklemeyin. Dolapta soğuttuktan sonra kıvam aldığını göreceksiniz. Servis kaselerine pay ettikten sonra ister sıcak isterseniz soğuk servis edebilirsiniz. Üzerine tarçın çok yakışıyor, aklınızda olsun. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Daha birçok lezzetli ve pratik tarifte görüşmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.